Günaydın arkadaşlar, günaydın. Bir haftadır gelmediğim serama geldim bugün. Her yer biber dolmuş, salatalık dolmuş. Maşallah çuvallarla toplayacağım bugün. Her şeyim bol bol olmuş. Turşuluklarımı koyuyoruz artık beraber. Domates toplayacağız bugün. Turşuluk biberlerimi, salatalıklarımı, acı biberlerimi, taze fasulye toplayacağım. Bugün bayağı işim var bahçede. Hava da çok sıcak. Şimdi sabahtan erkenden seraya girdim ki sera daha çok ısınıyor. Dışarısı yine bir havadar. Kıl biber bunlar çok güzel oluyor. Çekirdeği olmuyor fazla içinin tohumları. O yüzden kıl biber tercih ediyorum ben. Evet. Allah verince veriyor. Çok güzel olmuşlar. Bazıları da çok verdiği için sağa sola yatmış. Onları da bağlayacağım. Kazık dikeceğim kenarına. Biberin ağırlığından yatmış hep biberler. Sürekli bakım istiyor. Nasıl olmuş? Yatmış mı? Yıkılmış mı? Kontrol altında. Bunlar salçalık biberler. Bunları toplamayacağım. Kızarmasını bekleyeceğim. Bakın küçücük ağaçta bunu bağlamıştım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu ben sonra doldururum. Fazla videomu doldurmak istemiyorum. Biraz da sizinle beraber dolma biber toplayalım. Yine ben bir kısmını doldurdum. Bakın dalından çıt diye yukarı kaldırdığım zaman boy boy. Bir hafta gelmeyince biraz büyümüşler ama çok tazeler, su gibi. Bakın çok büyümüş bunlar. Büyüyenleri de kızartma yaparım. İsraf yok.
Bak. Biberler yere yatmış. Bunları şimdi kazık dikmem lazım ağırlıktan. Köy domatesi çatlamış hep alttan. Sivri domates. Manya dedikleri büyük Safranbolu domatesleri bunlar arkadaşlar. Çok dayanıksız oluyor ama çok lezzetli. Hemen kahvaltıya kesip yemek için çok güzel. Bu taraf hep biber. Geçelim salatalıklarımıza. Oh. Ha, bunu da tohum bıraktım dipten. Dipten bırakırsan dipten dökermiş diyorlar. Ben de dipten bıraktım tohumunu. Çıtır çıtır. Hepsi aynı boyda sanki. Allah'ıma çok şükür. Yaratan Allah'ımıza çok şükür. Daha da var ama yükseklerde var. Şunu da alayım. Arka tarafta da var. Arkadaşlar çok sevindim. En bol bugün oldu. Pardon. Bakın tam yukarıya saklanmış ama seni de alacağım. Salatalıklarım bittikten sonra da domateslerimizi toplayalım beraber. Evet arkadaşlar, <clears throat> şimdi domateslerimizi toplayalım. Maşallah domateslerim de çok güzel. Dışarıdaki domatesleri hep hastalık geldi. Dışarıda domates olmadı. Sadece seradaki domateslerle kaldık bu sene. Domates her yerde azmış. Domates o yüzden çok pahalı pazarda. Domatesin de çok yeşil yapıcı bir özelliği var yapraklarının. Giydiğin kıyafetten kesinlikle boyası çıkmaz. Boyadığı zaman.
Hem toplayıp hem çekmesi biraz zor oluyor. Bazı yerlerde kaçırıyorsam kusura bakmayın kamerayı. Evet. Kovamı alayım. Kovamla beraber. Arkadaşlar ben yeşil domatesin yemeğini de çok severim. Bazen yeşil domatesler koptuğu zaman hemen onları yemek yapıyorum. Araları biraz sık, zor girdim. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Bunlar hemen bir günde evde kızarır. Dolaba koymayacağım domatesleri. O yüzden gelmişken az sarı olanları falan alıyorum. Çeri domateslerim var. Onları ayrı kovaya toplayacağım. Onlar hemen eziliyor. Bir tanesi de bak burada ağacın kurumuş. Yazık, üzerinde domatesleriyle beraber hastalık gelmiş. İşte bak bunlar böyle kuruyor. Evet arkadaşlar, bunlar çeri domatesleri. Bunlar biraz daha narin oluyor. O yüzden öbür gün içine doldurmayacağım. Eve gidene kadar eziliyor. Kamerada biraz büyük görünüyor ama çok küçük. Zeytin gibi. Pardon. Elimden düşürdüm. Hem kamerayla çekip hem de yapamadım. O aradaki yeşiller evde olur. O yüzden salkım salkım alıyorum. Çünkü e, bozuluyor tek tek kopardığımız zaman. Evde böyle beklesin. Ya da şöyle tam sapından koparmam lazım. Şu şekilde. Evet. Bundan sonra da turşuluk acı biberlerimizi toplayalım.
Çok güzeller. Toplaması çok zevkli. Dalından koparıp yetiştirdiğim bir şeyi toplaması çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Turşuluk biberlerim acı. Onları da topladım. Çıtır çıtır. Dalların arasında. Oh, çok sıcak var. Saat on bir ama çok aşırı bir sıcak var. Öğleye kadar toplayayım biraz diye girdim hemen. İkindi ezanından sonraya kadar girilmez. Aşırı bir sıcak var bahçelerde. Bırakamıyorum da. Toplamayı merak ediyorum. Hepsini de toplayayım istiyorum gelmişken. Sertleşmesinler. Taze tazeler daha. Evet arkadaşlar, şimdi taze fasulyelerimizi topluyorum. Şeker fasulye bu. Çok fazla dökmez ama en lezzetli fasulye budur. Çok dökmüyor diye, bir de su istiyor diye bunu herkes ekmiyor. Şeker fasulye diye bizi pazarlarda kandırıyorlar ama şeker fasulye budur arkadaşlar. Tam orijinal şeker fasulye. Çok az döktüğü için ekmiyorlar. Bir de su ister bu sürekli. Her toplamadan sonra bol su ister. Su istiyor diye bizim esnaflarımız, çiftçilerimiz bunu fazla ekmiyor. Ben de çok ekmiyorum, daha doğrusu bir iki sıra falan ekiyorum yemek için. Çünkü bayağı az. Hani bir sırada beş kilo falan bir fasulye toplanıyor. O yüzden ben az ekiyorum bunu. Evet arkadaşlar, bahçemde sebzelerimi topladım, artık masanın üzerine getirdim. Hava da çok sıcak, tam öğlen ezanı okunuyor. Daha da var ama bıraktım. Semizotu topladım. Doğalından doğal semizotu.
Turşuluğum da hazır. Acı biber turşusu. Sivri biberim. Salatalıklarım iki çeşit. Ee, bu dikenli salatalık, deli perçin dedikleri salatalıktan. Bunlar da sera salatalığı. Domateslerim, çeri domatesi, normal domateslerim. Yaprak topladım. Bu yaprak arkadaşlar Eylül ayına kadar topluyorum ben. Hiç üzüm vermiyor. Sadece yaprak için diktim ben bunu. Güzel bir üzüm ağacı. Sadece yaprağını alıyoruz. Taze fasulyelerim, dolma biberim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.